Düşünsenize bir sabah uyandınız ve perdenizi açıp aydınlanmış olan gökyüzüne doğru bakıyorsunuz. Elinizde kahveniz. Bir yudum aldıktan sonra güneş ışığı sizi rahatsız etmeye başlıyor. Biraz daha dikkatli baktığınızda gökyüzünde iki tane güneş olduğunu görüyorsunuz. Peki bu durumda ne yapardınız? Cevaplara geçmeden önce, eğer bu videoyu sıkılmadığın halde sonuna kadar izlemezsen, izlediğin halde beğen butonuna basmazsan ve üstüne üstlük kanalıma abone olmazsan ne olsun biliyor musun? En sevdiğin online oyunu oynarken annen veya eşin içeriden sana yemek hazır diye seslensin ve sen de oyundan kalkmak zorunda kal. Evet, konumuza geçebiliriz. Jüpiter gezegeni gittikçe ısınıyor. Sıcaklık bazı noktalarda beş yüz dereceyi geçmiş durumda. Peki yakınından bir meteor veya başka bir gök cismi geçerken Jüpiter'i ateşleyebilir mi? Büyük ölçüde hidrojenle helyumdan oluşan gaz devi Jüpiter'i tutuşturup ikinci güneşe dönüştürsek ne olurdu? Sonuçta Jüpiter'in yetmiş dokuz uydusu var ve Europa'nın kalın buz tabakasının altında yaşama elverişli olup yüz kilometre derinliğe ulaşan ılık bir yeraltı okyanusu var. Europa'da bakteri seviyesinde hayat olabilir ama Jüpiter ortalama yedi yüz yetmiş sekiz milyon kilometre ile Güneş'e Dünya'dan beş kat daha uzak. Bu nedenle uyduları da çok soğuk olup kalın buzullarla kaplanıyor. Peki Jüpiter gezegenini yakıp Güneş'e dönüştürürsek bu uydulara yaz getirebilir miyiz? Buzullar eriyince Europa'dan yaşam fışkırır mı? Havadan hafif olması için hidrojen gazı ile doldurulmuş olan Hindenburg Zeppelini hidrojenin alev alması sonucunda altı Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide yandı ve kazada otuz beş kişi yaşamını yitirdi. Bu da hidrojenin ne kadar yanıcı olduğunu göstermek açısından bize ders olsun. Jüpiter'in atmosferinin yüzde seksen dokuzu hidrojen ve yüzde onu helyumdan oluşuyor. Bildiğiniz gibi hidrojen ve helyum yıldızların nükleer yakıtıdır. İşte bundan yola çıkarak Europa'ya hayat vermek için Jüpiter'i yakabiliriz. Oysa Jüpiter'i Güneşimiz gibi çekirdeğinde nükleer füzyonla enerji üreten gerçek bir yıldıza dönüştürmek imkansızdır. Çünkü kütlesi yeterli değil.
Hidrojen yakan yıldızlar içinde evrende bilinen en küçük yıldız olan iki Mas J sıfır beş yüz yirmi üç bin dört yüz üç kod adlı ultra soğuk kırmızı cücenin kütlesi Jüpiter'in altmış yedi katıdır. Yıldız olmasına ramak kalmış olan ama yeterince kütleli olmadığı ve nükleer yakıtı yetersiz olduğu için tutuşamayan kahverengi cüceler ise Jüpiter'den on üç ila yetmiş beş kat arası ağırdır. Bu sebeple Jüpiter'i Güneş gibi nükleer füzyonla tutuşturamayız. Zaten tutuştursak çevresinde dönen bütün uyduları buharlaştırırdı. Jüpiter'i güneşe çevirmek istiyorsak onu yakmanın yeni bir yolunu bulmamız lazım. Peki ne yapabiliriz? Kahverengi cücelerle başlayalım. Kahverengi cüceleri gerçek yıldız olarak kabul etmeyiz. Çünkü bunlar çekirdeğinde düzenli olarak hidrojen yakmaz. Fakat geçici olarak ağır hidrojen olan döteryum yakabilirler. Bu sebeple kahverengi cüceleri Jüpiter gibi bir gaz devi olarak da sınıflandıramayız. Bunlar aynı zamanda lityum da yakabilirler. Her ne kadar lityum güneş gibi yıldızlarda gerçekleşen nükleer füzyon reaksiyonlarında bir ara aşama da olsa lityum yakan kahverengi cüceleri yıldız olarak sınıflandıramayız. Lityum füzyonu iki milyon derecede başlar ama hidrojen yakan gerçek bir yıldızın minimum çekirdek sıcaklığı iki virgül üç milyon derecedir ve o sıcaklıkta yıldızlar bütün lityumu kısa sürede yakarak tüketir. Her şeye rağmen lityum yakan bir kahverengi cüce gaz devlerinden çok daha sıcak olacak ve düşük kütlesi sayesinde yüz milyon yıl boyunca lityum yakmaya devam edebilecektir. Peki Jüpiter'i döteryum veya lityum yakan bir güneşe çevirebilir miyiz? Maalesef hayır. Jüpiter'de yeterince lityum yok. Döteryum yapay füzyonla enerji üretmek ve geleceğin füzyon motorlu roketlerini çalıştırmak için gerekli olacak. Jüpiter'deki döteryumu yakmak yerine yakıt olarak çıkarıp kullanmayı tercih edebiliriz. Yani kısacası Jüpiter'i güneşe çevirmek için başka yol bulmamız gerekecek. Mesela Jüpiter gezegenini tungstenle kaplayabiliriz. Jüpiter'i yakmak için tutuşturmak şart değil. Biraz ısıtarak Europa ve diğer uydular için yeterince ışık saçmasını sağlayabiliriz. Bunu tungstenle yapabiliriz. Tungsten eski ampullerde kullanılan ve erime derecesi üç bin dört yüz yirmi iki santigrat derece olan bir metaldir. Ampullerde tungstene elektrik veririz. O da yalıtkan olarak davranıp elektriği iletmek yerine ısınır ve akkor halinde parlar. Böylece ışık saçar. Jüpiter'in çevresini de dev bir tungsten kabukla sarabilir ve bunu daraltarak gaz devini cendereye alabiliriz.
Gezegenin hidrojen ağırlıklı atmosferi sıkıştıkça ısınacak ve tungsteni üç bin dereceye kadar ısıtıp parlamasını sağlayacaktır. Sonuçta gezegenler çakıl taşlarının birleşmesi ve asteroid çarpışmaları ile oluştuğu için büyük miktarda potansiyel enerjiye sahip olur. Bunu da kütle olarak saklar. Jüpiter'i ısıtmak da kütlede bulunan enerjiyi açığa çıkarmaktır. Jüpiter'in kütlesi Dünya'nın üç yüz katı olduğu için Dünya'nın on bin katı potansiyel enerjiye sahiptir. Böylece onu saracak kadar büyük olan altı virgül on dört milyar kilometre kare bir tungsten kabuğu rahatlıkla üç bin dereceye kadar ısıtabilir. Jüpiter'in kütlesini yavaş yavaş tümüyle enerjiye çevirerek Dünya'ya odaklayabilseydik, gecelerimizi dört yüz milyon yıl boyunca aydınlatırdı. Elbette bu da Jüpiter'in dört yüz milyon yılda yok olması anlamına gelirdi. Ama o kadar ihtiraslı olmaya da gerek yok. Bunun yerine Jüpiter'i tungsten kabukla sıkıştırarak Güneş'in on binde biri kadar parlak olmasını sağlayabiliriz. Gezegeni sürekli sıkıştırabildiğimiz sürece binlerce yıl boyunca akkor lamba gibi parlayacak ve yörüngesindeki buzlu uyduları aydınlatacaktır. Ancak dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Jüpiter atmosferi sıkıştıkça alt gaz katmanları ve onun altındaki metalik hidrojen okyanusu da sıkışmaya başlayacaktır. Bu da gaz devinin tıpkı kahverengi cüceler gibi kısa süre için döteryum füzyonu gerçekleştirmesini sağlayabilir. Döteryum hidrojenden daha düşük sıcaklıklarda yanar. Ama dikkatli olmamız gereken bir konu daha var. Hem Jüpiter'in döteryum füzyonu ile aniden ısınmasını ve tungsten kabuğu eritmesini önlemeliyiz, hem de döteryum rezervlerini yakıp tüketmesine engel olmalıyız. Gelin Jüpiter gezegenini bir de manyetik kafes içerisine almayı deneyelim. Tabii Jüpiter'i ceviz kabuğu gibi sıkıştırmak istiyorsak bunun için gereken enerjiyi de gezegenden sağlamalıyız. Yoksa gaz devini ısıtıp parlatmanın bir anlamı olmaz. Bu amaçla Jüpiter atmosferinin üreteceği manyetik alanı kullanabiliriz. Jüpiter'in zaten çok güçlü bir manyetik alanı var. Eğer ölümcül radyasyondan kaçarak ve inşaat robotlarını kullanarak gezegeni mıknatıs takılı bir kabukla sararsak, doğal manyetik alanı tungsten kabuğu sıkıştırmakta kullanabiliriz. Öyle ki Jüpiter'i dev bir ampule dönüştürdük diyelim. Sonra ne olacak? Jüpiter'in dört büyük uydusu içinde buzlu dünyalar olarak yaşama elverişli olabilecek üçünü, yani Europa, Ganymed ve Kalisto'yu Onlara zarar vermeden aydınlatıp ısıtmamız gerekiyor. Jüpiter'in parlaklık ve sıcaklığını çok iyi ayarlamalıyız. Aksi takdirde uyduların buz tabakasını hızla eriterek büyük bir çevre felaketine yol açabiliriz. Dahası bu uydular Jüpiter'e yakın dönüyor ve gelgit kilidi yediği için bir yüzü hep Jüpiter'e bakıyor. Örneğin Europa'nın yüzey sıcaklığı eksi iki yüz yirmi derece civarında ve bunun fazla ısınmasını istemeyiz. Uydunun atmosferi olmadığı için buz tabakası kolayca buharlaşacaktır. Siz de biliyorsunuz ki basınç yokluğunda suyun kaynama derecesi düşer. Europa'yı güneşe bakan yüzü eriyen bir uyduya da dönüştürebiliriz. Öte gezegen araştırmaları Europa'ya zarar vermeden daha yaşanabilir kılmak için gereken bilgileri sağlayacaktır. Uyduları Jüpiter gezegeni ile ısıtırken bir şeye daha dikkat etmek gerekiyor. Jüpiter'in yerçekimi uyduların kayalık çekirdeğini yumurta gibi büzüp esnetiyor. Bu da gelgit etkisiyle ısınmaya, okyanusların alttan ısıtmalı bir stat gibi ısınmasına yol açıyor. Kısacası Europa'nın yüzey sıcaklığını çok az arttırmalıyız. Çünkü içi zaten sıcak ve buz tabakası alttaki suyu uzay boşluğunda buharlaştırmaktan koruyor. Sonuçta Europa'nın yer çekimi yüzeydeki suyu tutmaya yeterli değil ve okyanus ancak buzun altında sıvı kalabiliyor. Öyleyse Jüpiter'i güneşe dönüştürmenin uydularında yaşam olasılığını azaltacağını söyleyebiliriz. Peki Jüpiter gezegenini ısıtmaya ne gerek var? Bunun nedeni helyum üç ve döteryum ekonomisidir. Uzak gelecekte insanlar uzaya yayılacaksa bunu hızlı giden ve uzaklara kısa sürede ulaşan füzyon roketleriyle yapacaklardır. Füzyon yakıtı olarak da hidrojen, döteryum ve helyuma ihtiyaç var. Normalde Jüpiter'den yakıt çekmek tehlikeli radyasyon kuşağı yüzünden zordur. Ayrıca Jüpiter'in yer çekimi çok kuvvetli. Bu nedenle atmosferden çektiğiniz gazları yörüngeden çıkarıp dünyaya götürmek de çok zor. Yani çok fazla yakıt harcamanız gerekiyor. Neyse ki Jüpiter'de yakıt o kadar çok bol ki ve radyasyondan korunmanın bir yolunu bulabilirsek gezegeni dev bir uzay rafinerisi haline dönüştürebiliriz. Bunun Jüpiter'i bir tür güneşe veya akkor lambaya dönüştürmekle ne ilgisi var derseniz eğer, normalde Jüpiter atmosferinden gaz çekmek için karmaşık tesisler kurmanız ve bunları bulutların içinde uçurmanız gerekir. Fakat gezegeni ısıtırsanız gazların yerleşmesini sağlarsınız. Bu da helyum madenciliğini kolaylaştırır. Şimdi size Jüpiter gezegenini nasıl kolonileştirebileceğimizi anlatacağım.
Önce parlaklıkla başlayalım. Jüpiter'i ekonomik bir değere dönüştürebilmemiz için ne kadar parlak olması gerekiyor? Jüpiter'i biraz önce anlattığımız şekilde kontrollü ve azar azar ısıttığımız takdirde Dünyaya Güneş'ten ortalama beş virgül iki kat uzak olduğunu hesaba katarsak, Güneş'ten yüz bin ila iki yüz elli bin daha az parlak olacaktır. Oysa Güneş'in dolunaydan dört yüz bin kat parlak olduğuna dikkat edersek jüpiter yeterince ışık saçacaktır. Peki tungsten kabuk kullanmadan Jüpiter'i uzaktan nasıl ısıtabiliriz? Jüpiter gezegenini lazerle yakmak. Jüpiter'i Dünya veya Güneş yörüngesine yerleştirilen lazer ışınlarıyla veya güneş ışığını odaklayan merceklerle ısıtabiliriz. Nitekim Jüpiter'in Dünya'dan yirmi beş kat daha az ışık almasına karşın en güneşsever bitkiler hariç doğal aydınlık meyve sebze yetiştirmeye yeterlidir. Jüpiter günleri dünyadaki bulutlu günlerden genellikle daha aydınlıktır. Demek ki Jüpiter'i biraz daha aydınlatmak yeterli olacaktır. Mesela Ay yörüngesine Jüpiter'e bakan lazer topları yerleştirebiliriz. Ama biz insanların geliştirebileceği hiçbir lazer Jüpiter'i ısıtacak kadar güçlü olamaz. Bunun yerine güneş rüzgarı ile şişen ışık yelkenleri üretebilir ve bunların altına özel mercekler asarız. Işık ışınları uzaydaki yelkenleri rüzgar gibi şişirip itebilir. Güneş ışığı da özellikle yıldız yüzeyinde çok parlaktır ve bunun için güneşin atmosferine iki büyük ayna yerleştirir. Bununla güneş ışınlarını yansıtır ve yıldız yörüngesindeki merceklerle odaklayarak Jüpiter atmosferine ateşleyebiliriz. Böylelikle çok güçlü kozmik lazerler, yıldız lazerleri üretebiliriz. Şimdi geldik konunun en ilginç yanına. Jüpiter'i böyle ısıtırsak fosforlu olarak parlar. Dahası Jüpiter'e de ayna ve mercek yerleştirirsek güneş ışınlarının gücüyle Jüpiter atmosferinde de lazer ışınları üretebiliriz. Aynaların yörüngesini ise Güneş ve Jüpiter ışığıyla koruruz. Işıkla yukarı iter ve yer çekimi etkisiyle ideal yükseklikteki yörüngelerde kalmasını sağlarız. İyi de Güneş ve Jüpiter lazerleri ne işe yarar? Jüpiter'den döteryum ve helyum çıkaran rafinerilere ihtiyacımız olacağını, bunun için de enerji üretmek gerektiğini söylemiştik. Güneşle ısıttığımız Jüpiter kendi rafinerilerini besleyen dev bir güç santraline dönüşebilir. Nükleer füzyon yakıtlı Jüpiter lazerleri iki şekilde çalışacaktır. Rafinerileri taşıyan dev ışık yelkenlerini lazer ışınlarıyla şişirir ve bu tesislerin atmosferin içinde dibe çökmeden aynı yükseklikte kalmasını sağlar.
Rafineriler gaz çekmek için yörüngede değil, atmosferde olmak zorundadır ve sürtünme yüzünden sürekli hız kaybına uğrayacaktır. Lazer yelkenleri onları havada zeplin gibi yüzdürecek. Rafineriler de atmosferden gaz çekip yörüngeye çıkaracaktır. Evet, Jüpiter'in yer çekiminden kurtulmak zordur. Ama bizzat Jüpiter atmosferinin gücüyle gaz çekip bunu çok yüksek bir yörüngeye çıkarırsanız hidroforun üst katlara su basması gibi hidrojen ve helyum yakıtını az yakıt harcayan roketlerle kolayca dünyaya taşıyabilirsiniz. Bir de lazer otoyolları var. Mesela güneş ışığı ışık yelkeni takılı küçük uzay araçlarını güneş sisteminde her yere taşıyabilir. Ama bunlar yavaş gider ve küçük olur. Oysa Jüpiter'le güneş yörüngesine yerleştirilen ve bizzat bunların atmosferinden enerji çeken lazerlerle daha büyük uzay araçlarını çok daha hızlı olarak uzayda itebiliriz. Bu tür lazer yelkenlerini çeşitli gezegenlerin yörüngesine veya uzay boşluğunda yer değiştirmeden kalacakları kararlı Lagrange noktalarına itebiliriz. Sonrası basit. Güneş sistemini mercek takılı lazer yelkenleriyle donatırız. Bu da Jüpiter ve Güneş lazerlerini uzayda istediğimiz yere yansıtmayı sağlar. Uzaydaki bu tür bir lazer otoyolu en büyük uzay gemilerini bile dış gezegenlere birkaç haftada gönderecektir. Lazer otoyolları hem Jüpiter'den yakıt çıkarmamızı sağlayacak hem de Güneş sistemine yerleşmemizi kolaylaştıracaktır. Unutmayın ki bugüne dek uzaya yayılmamızı engelleyen tek şey yörüngeye insanla yük göndermenin çok yakıt yakması ve pahalı olmasıdır. Lazer yelkenleriyle uzayda istediğimiz yere yerleştireceğimiz lazer ışını iletim noktaları ise uzay mekiği kadar büyük roketleri bile istediğimiz gezegene göndermemizi sağlayacaktır. Hem de çevreyi kirletmeden. Ancak durun, dahası var. Lazer teknolojisi Jüpiter atmosferini sadece belirli noktalarda ısıtmamıza imkan verir. Yani bütün atmosferin lamba gibi yanmasını sağlamak zorunda değiliz. Jüpiter atmosferine gezici lazer yelkenleri yerleştirir ve bunlara aynalar takarız. Bu aynalar güneş ışığına ek olarak Jüpiter ışığını da uydulara odaklar. Örneğin Jüpiter'e bakmayan yüzlerini ısıtabilir. Böylece uyduların doğasını bozmadan onları kısmen ısıtmak mümkün olur. Aynaları lazer ışınları uygun yükseklik ve konumda tutar. Bazı rafineriler lazerle yüzdürülemeyecek kadar büyük ve ağır olabilir. Bunların lazer yelkenlerini itecek kadar güçlü lazerler tesisi yakacak kadar güçlü olacaktır. Oysa rafineriler atmosferden helyum, hidrojen ve döteryum çeker. Sıcak helyumu alttaki bir delikten atmosfere püskürterek irtifayı korur. Jüpiter lazeriyle ısıtılan sıcak hidrojeni balonlara doldurup havada kalır ve döteryumu emip yakıt tanklarına koyar. Bunları da robot tankerlerle dünyaya yollar. Öyle ki son günlerde Jüpiter'de müthiş değişimler gözlemleniyor. Görünüşe göre Jüpiter gezegeni üzerinde de küresel iklim değişimi yaşanıyor. Bazı dev hortumlar önümüzdeki on yıllar boyunca devam edecek. Teleskoplarla dünyadan izlenebilen büyük kırmızı leke varlığını korumaya devam edecek. Dünyada olduğu gibi Jüpiter üzerinde de değişken hava akımları yaşanıyor. Dev gezegendeki en kuvvetli fırtınalar saatte beş yüz kilometrelik bir hıza ulaşabiliyorlar. Bu şekilde yirmi bin kilometre çapındaki büyük kırmızı leke gibi muazzam hortumlar oluşuyor. Berkeley Üniversitesi fizikçisi Philip Marcus'un Nature'de yayınlanan makalesine göre Güneş sisteminin en büyük gezegeninin atmosferinde önümüzdeki on yıl içinde önemli sıcaklık oynamaları yaşanacak. Bu iklim değişimi sırasında ekvator yakınındaki büyük kırmızı leke dışındaki çok sayıda diğer lekeler kaybolacak. Marcus, yirmi yıldan bu yana kırmızı büyük lekenin ne şekilde oluştuğunu, Jüpiter atmosferine ve Jüpiter atmosferindeki hortumların hareketlerini gösteren modeller üzerinde çalışıyor. Atmosferdeki hortumların kaybı yüzünden Jüpiter üzerindeki ortalama sıcaklığın en az on santigrat derece değişeceğini söylüyor. Buna göre ekvatordaki sıcaklıklar artarken kutuplar iyice soğuyacak. Buna bağlı olarak da hava akımları değişerek yeni hortumların oluşmasına yol açacak. Ve bu oluşumların amatör astronomlarca bile gözlenebileceğini iddia eden araştırmacı, tahmin ettiği değişimler sonucunda Jüpiter'deki yetmiş yıllık iklim döngüsünün sona ereceğini söylüyor. Son döngü bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Büyük Kırmızı Leke'nin güneyindeki üç beyaz ovalimsi lekeyle başlamış ve o tarihlerde teleskoplarla izlenebilmişti. Ters yönde dönerek oluşan yeni hortumlar daha sonraki evrede zayıflayarak birbirleriyle kaynaşmışlar. İki beyaz oval lekenin bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz ve iki bin yıllarında yok olması da hortum kaynaşması için bir örnek olmuştu ve aynı zamanda iklim döngüsünün de sonuydu. Hortumların kaybolmasıyla normalde gaz gezegeni üzerindeki düzenli sıcaklık dağılımından sorumlu olan atmosfer değişimleri kesintiye uğrar ve bunun sonucunda kutuplar soğur, ekvator ısınır. Bu sıcaklık farklılıkları yüzünden ise hali hazırdaki hava akımları değişir ve yeni hortumlar döngüyü yeniden başlatırlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.